Tokat TV ekranlarından gündeme özel programından Tokat TV ekranlarından gündeme özel programdan herkese merhabalar. Ben Mustafa Himmet Beyoğlu. Bu akşamki programımızı ben sunacağım. Türk Tabipler Birliği Başkanı'nın çok haince bir açıklaması üzerine kısa bir program yapacağız. Şebnem Korur Fincancı, Türkiye Cumhuriyeti'nin onurlu, şerefli, Allah tarafından şehitlik mertebesiyle müjdelenmiş bir mertebe gibi mertebe sahibi olan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Mehmetçiğimizi terör örgütüne yapılan operasyonlarda kimyasal silah kullanmakla suçladı. Türk Tabipler Birliği Başkanı doktorlar üzerinde, hastalar üzerinde açıklamalar yapması gerekirken neden böyle bir açıklamanın kendisi tarafından yapılmasını arzu etti ya da kimler bu açıklamayı kendisine yaptırdı? Bunu da sizlerin takdirine sunuyorum.
Kimyasal yalanı var. Tabii Türk Silahlı Kuvvetleri'nin teröristler üzerinde kullandığı. Ben bu Tokat TV ve İlke TV olarak biz bu haince açıklamayı nefret ve şiddetle kınıyoruz. Korur PKK'nın sözde yayın organlarından birine katılıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, Mehmetçiğe iftira atıyor. Mevkisi, makamı ne olursa olsun hiç kimse onurlu, şerefli Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve Mehmetçiğimize yalanlar atamaz. Böyle konumda ki insanlar, ben daha doğrusu şöyle diyeyim, böyle konumdaki insan görünümlü şer odaklar Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurum ve organlarını aşağılayamaz. Türk Tabipler Birliği'ne bağlı bütün tabipler odaları ve vatanını, bayrağını, Türk milletini seven hekimler derhal Fincancı'yı istifaya çağırmalıdır. Ve Fincancı bir an önce istifa etmelidir. Hiç kimse bir STK, yani bireyde olarak hiç kimse mevkisi, makamı, mercisi ne olursa olsun ya da hiçbir STK kurumu Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletinin üstünde değildir. Buradan Fincancı'nı şunu söylemek istiyorum. Fincancı işine gücüne gidip gelirken, alışveriş yaparken rahatça çocukları, torunu, torbası kimler varsa rahatça okullarına gidip gelirken, rahatça Türkiye Cumhuriyeti topraklarında gezerken, bir uçtan bir uca giderken bunların arkasını korumakla, kollamakla, kanlarını, canlarını feda eden Türk Silahlı Kuvvetleri'ni böyle aşağılık, böyle haince bir iftira atarken hiç mi utanmazlar? Hiç mi yüzleri kızarmaz? Hiç mi kendilerinde bir eziklik hissetmezler? Lütfen herkes gerektiği gibi, gerektiği mevki, makamda bulunduğu işin anlamını taşıyan açıklamalarda bulunsun. Tabii ki Fincancı'ya açılmış olan soruşturmanın da takipçisi olacağız. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin her daim Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti'nin her daim bir basın yayın organı olaraktan her zaman devletimizin, milletimizin ve askerimizin, polisimizin birlikte sağlık örgütlerimizin de yanındayız. Yani nasıl ki biz sağlıkta şiddete hayır diyorsak, bunu var gücümüzle kınıyorsak, bu benim kanımca şer odaklar tarafından Fincancı'ya yaptırılmış olan bu açıklamayı da Tokat TV ve İlke TV olaraktan şiddet ve nefretle bir kez daha kınıyor, kendisini istifaya davet ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Efendim.